Sayın seyirciler, şu an Kahramanmaraş'ımızın Ilıca bölgesinin Süleymanlı kasabasındayız. Tabi tarihten gelen bir buranın yerleşik bir konumu var. Bugün buraya geldik. Niye geldik? Bugün buraya geçen hafta programımızda sevgili Murat Çakıroğlu ile yaptığımız programımızda Kültür Köyü projesi olduğunu ve bu Kültür Köyü projesinin amacının ne olduğunu sorguladık. Dolayısıyla bugün de gelip burada bir çekim yapmak istedik. Tabi bu bir haftalık süreç sonunda buraya ne yapılacağını aldığımız bilgiler doğrultusunda sizlerle paylaşacağız. Gerçekten Süleymanlı tarihte Ermenilerin yaşadığı, hemen hemen 4000 evin olduğu, 20 bine yakın Ermeninin yaşadığı ve Müslüman ve Türk insanlarının katledildiği bir yerleşim yeri. Arkamda tabii dağlarda hep yerleşim yerleri gözüküyor. O zamanki zamanında. Sağ tarafımda inanılmaz dere dediğimiz ve Kanlı Köprü dediğimiz bölüm var. Buraya şu an bulunduğumuz yer Süleymanlı'nın kalesi. Tarihten gelen bir kale. Tabii şimdi yapılacak hizmet her zaman hizmettir. Ticaret Odası'nın ve Nazlı Balduk Hanımefendi'nin büyük uğraş verdiği, gelip incelediği ve Ticaret Odası'nın gündemine aldığı Doğaka destekli bir proje. Biz de geldik tabii mahalle içinde bilgiler aldık. Neler yapılacak diye. Öncelikle bu kaleden karşı dağa bir asma köprü yapılacağını öğrendik. Gerçekten yapılırsa da andırından daha kat be kat, andırında yapılan asma köprüsünden daha kat be kat güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bir asma köprü yapıldığını düşünün. İşte gerçekten alt taraf inanılmaz bir uçurum gibi gözüken bir yer. İnsanların gelip bu köprüden geçtiğini düşünün. İnanılmaz bir hizmet olur. İşte hamamın olduğu, hamamın restore edileceği, bu kalenin tamamen restore edileceği ve arkamda gördüğünüz evlerin hepsinin hemen hemen bir renge boyanacağı, çatılarının hep aynı olacağı ve karşı cephede bulunan kışlanın, şehitlik dediğimiz yerin Proje kapsamında değerlendirileceği artık nasıl bir bilemiyoruz. İlerleyen günlerde tabii Nazlı Hanım'la da bu konuda bir röportaj yapacağız. Kendisine ulaşıp tahmin edersem projeye son şeklini verdiklerinin duyumlarını alıyorum. Burayla ilgili. Şimdi bura gerçekten tarihi bir yer. Bizler çocukluğumuzda yani büyürken hep anlatırlardı. İşte Süleymanlı'da Ermeniler Türkleri katlettiler, Müslümanları katlettiler, köprüden aşağıya attılar. Hep bunlarla büyüdük. Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'ndan dolayı böyle bir gündeme geldi bu. Hanif Öksüz'ün anısını anlatması, bunu bizim haber yapmamız, hepsi bir peşi peşine gelen bir işlemler. Bugün de çıktık geldik tabii. Haliyle hem yerinde gözlemleyelim hem de kamuoyuna bunu verelim dedik. Biz Kanal Maraş olarak öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her yapılan hizmetin arkasındayız. Her yapılan hizmetin arkasındayız. Bunun altını çiziyorum. Buraya böyle bir proje yapılması bugüne kadar Ilıca'ya yapılmayan Ilıca'nın yolunun belki öne çekilmesine, yapılmasına vesile olacak. Çünkü Ilıca yolu gerçekten yıllardır bir kanayan yara. Böyle bir projenin buraya yapılacak olması, o yolun yapılması, Süleymanlı'ya gelen yolun yapılması bir bütün olacağını düşünüyorum. Siyasetçilerimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, topyekün o yolların yapılıp Süleymanlı'ya yapılacak bu hizmetlerin bir nebze karşılığını alabilmek için buraya biz hizmeti yapalım istediğimiz kadar, istediğimiz kadar asma köprüyü yapalım, işte ne bileyim altın kaplama yapalım, hiç önemli değil. Eğer yolumuz, ulaşımımız rahat olmazsa insanları getiremeyiz. Doğal olarak buraya yapılacak bu tarihimizi tekrar ortaya çıkaracak bir hizmeti, bir projeyi hayata geçirmek adına öncelikle yolumuzun yapılması ve buraya ulaşımın sağlanması gerekir. Buradan sevgili Nazlı Hanım'a verdiği uğraştan dolayı teşekkür ediyoruz. Umarım ilerleyen günlerde bu konuyla, bu projeyle ilgili birkaç söz söylemek ister. Buradan da kendisine davetimi sunuyorum. Kamuoyunun daha net bilmesi adına. Çünkü kamuoyunda şu söyleniyor. Ya acaba Süleymanlı'da işte böyle bir proje yapılıyor. Acaba orada bir hazine mi aranacak? İnsanlar bunu konuşuyorlar. Ben inanıyorum ki o proje yapılırken burada Kültür Müdürlüğü'nden insanlar olacak, jandarma olacak, emniyet Tamamen emniyet bir şekline alınacak. Nereler kazılacak, nerelerde projeye istinaden kepçe çalışması olacak, hafriyat olacak. Haliyle bunlar tabii gözetim altında olacağı için Kahramanmaraş halkının da bu dedikodulara izin vermemesi gerekir. Bir genç arkadaşımız, muhtarımız, bu mahallenin muhtarı inanılmaz bir çalışma içerisinde, ticaret odasıyla birliktelik içerisinde mahallesine, işte eski tabiriyle köyüne, kasabasına, her neyse hizmet getirmek için uğraşıyor. Biz de Kanal Maraş olarak bunun takipçisiyiz. Her yapılan hizmetin arkasındayız. Alkışlamakla mükellefiz. Yanlış yapılacak hizmetlerin de eleştiri noktasında kamuoyuna duyurmak adına biz bu görevi yapıyoruz. Dolayısıyla bugün Kanal Maraş Ilıca bölgesindeki Süleymanlı'ya geldik. Buradaki yapılacak olan işlemleri, projeyi bir nebze olsun size anlatmaya çalıştık. İlerleyen günler bize neyi gösterecek? Sevgili Nazlı Hanım'a bir kez daha buradan çağrıda bulunuyorum. Kanal Maraş olarak projenizi paylaşırsanız hem kamuoyuna daha net duyurmak adına davetimi yeniliyorum. Evet, Süleymanlı'ya hayırlı olsun diliyorum.